Hepinize merhaba kardeşlerim, ben btraenn. House'un yeni bir bölümüyle tekrardan karşınızdayım. Kardeşlerim, adım adım finale doğru yaklaşıyoruz. Muhtemelen bu bölümde olmaz ama gelecek olan bir sonraki bölümde House defterini gönül rahatlığıyla bütün sonları yapmış olarak bitirmiş olacağız. Kardeşlerim, geriye dört adet sonumuz kaldı. Bu bölümde iki sonu gerçekleştireceğiz. Bir tanesi şarkı, bir tanesi de baba sonu. Geriye kalan True Ending ve A New Friend isminde iki son da bir sonraki videoda tamamlanıp Allah'ım bu rahmet olası serüvene bir son vermiş olacağız. Kardeşlerim, hepiniz hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Umarım sağlıklı, sıhhatli, sevdiklerinizle birlikte mutlu, huzurlu günler geçiriyorsunuzdur. House güzel abi. House sevdiğimiz serilerden bir tanesi. Her ne kadar izlemeyi pek tercih etmeseniz de kardeşlerim. Ulan her seferinde bu problemi yaşıyorum ya. Al, al, al çocuğum şunu. Kardeşlerim, oyuna biraz bir ara verdiğim zaman bitti. Bütün motor becerilerim oyuna dair yalan oluyor. Aslında bir önceki bölümde kardeşlerim ben şarkı sonunu yapmaya çalışmıştım. Abi yapma yapma gözünü seveyim. Şarkı sonunu yapmaya çalışmıştım. Fakat başaramamıştım kardeşlerim. Meğersem çok kolaymış. Hatta elimde bebekle kardeşimin odasına kadar gittim bile yani, öyle düşünün. Bebeğe sadece kardeşime vermem yetiyormuş şarkı sonunu yapabilmem için. Şimdi aşağıya gidebiliriz. Aşağıya gitmeyelim abi. Şuraya gidelim. Abi yapma be Melodi. Ah be gözünü sevdiğim. Kır ulan eşşoğlu işte, kır şunu işte. O zaman ne yaparız? Direkt baba sonunu yapalım kardeşlerim. Kesinlikle. Melodiyi fırlatın. Melodiyi fırlatın. Melodi artık çok geç kaldı kardeşlerim, melodiyi kurtarmak için. Bebeğim seni ben bağlayayım. Balta sen bir gel. Baba sonunu yapalım. Baba sonunu yapabilmek için de kardeşlerim babamızın fişini çekmemiz gerekiyor. Kesinlikle. Buranın ötesinde yapacağımız hiçbir şey yok kardeşlerim. En son bölümde şu ortadaki saati. Kesinlikle. Tik tak saati kırmamız gerekiyor. Ulan be Melodi. Yapma be gülüm. Ha, bak bak. Yavrum. Oo çok güzel. Allah'ım her şeycikler üst üste geliyor. Kardeşlerim sanırsam beş altı dakikalık bir video izleyeceğiz. Bebeğim sen hiç merak etme. Yavrum. Yapmayacağım. Kesinlikle yapmayacağım. Kardeşlerim en hızlısından şu kapanı bir alalım. Birazdan Melodi rahmetli olacak. Ulan ah be. Ah be. Aldım. Şunu da aldım. Kardeşlerim hızlıca gidip kedinin de yaratığa dönüşmesini istemiyorum kardeşlerim. Bir de kediden kaçacağım diye uğraşmayayım. İki tane, bir tane kapanımız var. Kardeşlerim bir öncekinde evet ben babamıza shotgun'la hop one minute bebeğim. Şunu ben bir alayım. Aslan parçası şunu bir bak. Tamam çok güzel. Babamıza shot... Abi yapma yapma gözünü sevdim. Ulan eşşoğlu eşek ne? Lan. Oo, bunun burada ne işi var? Abi benim oradaki shotgun'ı almam gerekiyor.
Aldım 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 aldım. Vallahi aldım. Şimdi kimseciklere yakalanmadan kardeşlerim. Bu odaya girsem, bu odaya girsem ne olur? Eşşoğlu eşek. Eşşoğlu eşek. Şuraya şunu koyalım. Kesinlikle. Kapanı şuraya bir koyalım. Biz kapanın etrafında dolanır bir şekilde kaçmaya çalışırız kardeşlerim. Çocuk adam konuş bakalım. Kesinlikle. Sandviçle memnun kalmış kardeşlerim. Allah'ım aman yarabbim diyor. Yediğim en kaliteli sandviçlerden bir tanesi diyor. Şimdi Father gelecek. İki tane shotgun mermimiz olduğu için kardeşlerim, e, Father'ın en son kafasını yok edemiyorduk. İşte bu sayede abi yapma. Oh, bismillah. Ah. Artık e, ayı kapanıyla ayaklarını alacağız. Bu cibiliyesiz burada beni yine yakalayacak ya. E, elimizdeki shotgun'ın iki mermisiyle de bir gövdesine bir de o sıvık sıvık diye seken. Aha Father geldi. Kafasına. Bebeğim gel buraya. Ulan gel buraya. Ya Allah. Gelmez sıkarım. Mis ulan. Tam babamıza layık bir kızız. Yapacak bir şey yok kardeşlerim. Her ne kadar üzücü bir durum da olsa yorgun düşmüş bir şekilde dizlerinin üstüne çöküyorsun. Baban artık yok. Başının düştüğünü söylüyor kardeşlerim ve gözleri kayıyormuş. Bize doğru. Evet, bize doğru gözlerinin kaydığını söylüyor. Sadece birkaç kez seyiriyormuş gözleri. Şöyle. Pık pık yapıyor. Ve orada defter kapanıyor. Oo. Karanlık çekiliyor fakat uzaklarda bir yerlerde bir kalp atışı. Flashy. Kesinlikle. Taze bir kalp atışı devam ediyor. Na. Ulan abi kesinlikle True Ending'e bir gönderme olabilir. Devam et bebeğim. Ah. A game by Chris Rats. Mis mis ulan. Ulan baban da mı proydu be? Kardeşlerim baba sonunu tahmin ettiğimden daha kısa bir süre içerisinde bitirdik. Şarkı sonu da muhtemelen bu şekilde olacak. Bayağı hızlı bitecek. Hayırlısı be. Hı? Hayırlısı. Kardeşlerim bütün finalleri bu video içerisinde yapıp bitirmek istemiyorum. Çünkü yirmi dakikayı geçen bu tarz oyunların videoları pek hoşuma gitmiyor. Oh, demek hala devam ediyorsun. Söylediklerimi duymadın mı ha? Rahmet olası. Sadece sadece pes et. Etmek istemiyor musun? Senin senin gerçekliğin bu. Başka çıkış yolu yok. Artık çabalamayı bırak.
Artık kaderinle, sadece kaderinle yüzleş. İstemiyor musun yüzleşmek? O zaman kabullen ulan cibiliyetsiz diyor kardeşlerim şu. Ulan Dolly miydi? Bunun ismi neydi? Bakayım. Evet, kesinlikle Dolly bu. Vay bebeğim benim be. Ulan kucağıma falan da aldım seni. Sana tekrar söylemek istemiyorum. Bu asla bitmeyecek. Göreceğiz. Göreceğiz Dolly. Ya Allah bismillah deyip şu New Journey'i okuyalım kardeşlerim. He's not human anymore. O artık insan değil. I don't know what he is. Ne olduğunu bilmiyorum. But it's not him. Fakat o değil. Evet, onun o olmadığından bahsediyor. Yavrum benim ya. Is it strange that I feel relief after? Rahatlamış hissetmem Gar- garip mi? Garip değil mi? Kesinlikle son derecem garip bebeğim. Artık şu rahmet olası Toby'nin fişini çekme vakti geldi. Pardon, Toby'nin demişim. Kimi, kimsenin fişini çekmiyoruz. Good girl ending yapıyoruz kardeşlerim. Açıl usta açıl. Sen, sen şunu bir yak. Çıkan. Oğlum kır şunu artık lan, daha kır şunu. Mumdan çıkan alev odayı yakar. Kedi kötücül kötücül şeylere dönüşür. Götümüzü keser. O yüzden istemiyorum öyle bir şey. Su da olsun bir yandan. Allah'ım bir salakladım. Bu normal değil kesinlikle ya. Yavrum şunu bir alayım. Şimdi ne yapacağız kardeşlerim? Hop. Yok bebeğim, yok öyle bir şey. Senin ölmeni müsaade edemem. Ya Allah. Mis. Mis. Şimdi burada yangının çıkmaması gerekiyor kardeşlerim. Hiç merak etme bebeğim. Üzülebilirsin. Ama şu oralarda üzül, tamam? Kendine bir şey yapmadan üzül. Annemiz taklaya gelecek bu sefer de ya. Al şunu oğlum, alsana şunu. Cibiliyetsiz çıkacak şimdi buradan. Ağlama ağlama bebeğim, ağlama. Ölmenden iyidir. Fıstığım. Sen devam et. Devam et. Ben geliyorum hemen. Allah'ım yetişemeyeceğiz değil mi ya? Tamam tamam yavrum bir tanecim. Sen bekle. Kızını kurtarmakla meşgulüm şu an. Allah seni ne yapmasın yapışkan tuş. Hayır. Güzel güzel güzel. Allah'ım yapıyoruz vallahi. Nah bebeğim. Bugün, bugün değil. O gün bugün değil. Heh. Heh. Kardeşim bakın. Saat iyice kafayı yemeye başladı. He he tamam tamam. Yok bebeğim yok, hiç sen merak etme. Kardeşim yatağın oraya gidersem bir cibiliyetsiz beni emcürecek. Toby. Toby değil. Abigail. Abigail hiç değil. Bunun ismi neydi? Yavrum senin ismini unuttum. That's for Blink. Yes. Kesinlikle bu senin için bebeğim. Acılarını hafiflesin diye. Ulan yalnız benim acılarımı kim hafifletecek? Ha? Cibiliyetsiz salı ya.
Buraya gelmene müsaade edemem. Kardeşlerim gidip saati kıracağım. Acaba günün batmasını mı beklemeliyim ya? Ulan Allah'ım tam da Toby'nin kapısının önüne koyduk onu. Kırıl ulan kırıl. Bismillah. Abi Allah'ım. He? Ne oldu? Ne yapacağız şimdi? Allah'ım ne yapacağım? Oo bismillah. Melody always hated this house. Melody her zaman bu nef Baltu'dan nefret eder. Asmis her maç falan fistan. Tamam bebeğim, görüşürüz seninle. Abla seni öldürmem gerekiyor. Dol ulan dol. Tamam buna hiçbir şey yapamıyoruz. E kime ne yapacağım oğlum ben? Enerjim biter ölürüm. Doğru süre içerisinde acaba bunları mı indirmem gerekiyor? Ulan be anamı almış be. Allah'ım saat kırıldı. Artık gece olmayacak kardeşlerim. O ağza gidemem. Kesinlikle o ağza gitmek istemiyorum. Şat. Allah senin gibi yapışkan tuşları ne yapsın değil mi? Bu ağzın içine bowling topu atarız. Burada yok. Kardeşlerim sanırsam. Ulan buraya mı çıktın yoksa? Tamam. Allah'ım ağzın içine ne atacağım? Acaba ne diyor bakayım. Piyano odasında slingshot al, parmaklar ağız falan fistan onu öldür. Kalbi kır. Ağız, göz, boz parçalarını sırayla baltayla indir. Tamam. Kalbi parçayla yok. Allah'ım ulan bu beni yiyecek lan. Ağza saldırılır mı bununla? Bunun ağzı kapandığı zaman yapıştıracağız kardeşlerim. Yalnız vaktim çok gidiyormuş gibi hissediyorum. Öleceğiz kesin. Ya ulan şunu. Ulan bu iş bizi zorlayacak ya. Kesinlikle zorlayacak. Püh. Nasıl başaramadım ya? Allah bu ChatGPT'ye de hiç güvenmiyorum. <laughs> Cibilliyetsiz paso yalan sıkıyor ya.
Kardeşlerim diyor ki şimdi de o yerdeki ağız var ya, onun üst dişlerini sapanla kırmam gerekiyormuş. Allah'ım inşallah doğrudur ya. <laughs> Kesinlikle mi inşallah doğrudur. Az önce okuyamadım. Detaylı da anlatmıyor ki cibilliyetsiz. İlla detaya girmeniz gerekiyor. Diyeceksiniz şunu şuradan. Allah'ım ulan öldük lan öldük. Şunu nasıl yapacağım, bunu nasıl yapacağım diye iyice böyle bebeğe salağa anlatır gibi anlatmanız gerekiyor ChatGPT'ye de. Neyse bu sefer olacak. Bu sefer eminim. Kardeşlerim melodiyi göz ardı etmek söz konusu bile değilmiş. Kesinlikle. Melodiyi kesinlikle kurtarmamız gerekiyormuş bu sonu yapabilmek için. Ulan durduğumuz yerde true ending'i de yapmaya çalışıyoruz. Güzel. Bol içerikli bir bölüm. Gidiyoruz bebeğim. Oh güzel. Hızlıyız kardeşlerim. Birkaç el atmamız gerekiyor abi. Bowling topu yanımızdan bir yanımızda. Bu cibiliyeti salıyı ortadan kaldırmamız gerekecek kardeşlerim. Yoksa bu da kafamızı ağrıtır. Burayı kırdık. Anneciğim seni de kurtarmak isterdim de yapamam be gülüm. Vallahi yapamam ya. Yok yok yok, cibiliyetsiz olacağım. Beni kendine doğru çekiyor kardeşlerim. Yatağın altına çekip emcirecek beni orada. Yok. Ne oldu? He he, Snail'lardan herkes nefret eder bebeğim, yürü. Yürü. Saatin önüne çekilirsen sevinirim cibiliyetsiz salı. Bebeğim bu senin için. Kendini pek iyi hissetmiyor gibi görünüyorsun. Halı gel bana. Halı bana doğru gel. Orada bir dur lan. Cibiliyetsiz gımıl gımılsın yeminle ya. Guyuk muyuk değil. Yok yavrum öyle, öyle bir şey, öyle bir şey yok, öyle bir şey yok. Annemi kurtarmaya gidiyorum. Eşşoğlu eşekler yediniz mi lan kadını? Allah'ım bu sefer yapacağız. Vallahi bu sefer yapacağız Allah'ın izniyle. Hadi. Yukarı odalarda hiçbir şey yok. Şimdi bu cibiliye sizin dişlerini kırma vakti. Allah'ım nasıl kıracağım ben bu dişleri ya? Şu, şu, şu ateş etsin. Olmuyor. Mutfaktaki su duruyor mu? Kesinlikle duruyor. Abla söyleyecek bir şey varsa çıkar kafayı. Yoksa sonsuza kadar sus. Al ulan şunu. Al ulan şu pastayı. Al lan al. Ha. Nanay hadi. Hadi eşşoğlu eşek hadi. Öyle kafayı uzatmayla olmuyor bu işler. Kardeşlerim şuradan kalp çıkacak. Bu kalbe vuracağız. Fakat şu ağız kısmını nasıl geçeceğiz?
Allah'ım çıldırıyorum. Kesinlikle çıldırıyorum lan. Şunu at yere. Eşşoğlu eşek. He. Ne oldu? Hani? Evet. Şunu mu alacağım? Alamıyorum. Ne yapacağız buna? Hayır, bir yerlere kalp çıktı. Bir yerlere kalp çıktı. Yok abla yok. Sana yem olmayacağım. Buraya da olmayacağız. Burası iyi. Kalp nerede acaba? Beyaz bir kapı. Ulan gideceğim oraya da. Götümü kesecek yine ya. Ağız, arena, slingshot, göz. Gözleri indirdik. Kalp. Evet, bir yere kalp çıkmış olması gerekiyor kardeşlerim. Zincir sesi duydum ben. Ee, bismillah. Bu ne be? Allah'ım parmaklar bile varmış ya. Ih. Kardeşlerim otuz beş dakikalık bir video oldu. Demiş olduğum gibi yirmi dakikanın üstündeki videolar beni sıkıyor. Bu True Ending'e giden yolu denemiş olduğumuz bir kısım olsun. Evet. Üçüncü sonu yapamadık maalesef bu video içerisinde. Hem kız kardeş, evet, şarkı sonunu hem de baba sonunu bitirdik. Gönül isterdi ki True Ending'i de bitirelim fakat bu iş uzayacak. Kesinlikle ben buna ayrı sekiz dokuz dakikalık bonus tadında bir video çekeyim. Ayrıyeten bir kurbağalı bir son daha varmış sanırsam. Onu da bunun yanına katarım. Yine on beş yirmi dakikalık sizler için bir video hazırlamış olurum. Kardeşlerim burada yavaştan videomuzun sonuna gelebiliriz. Umarım hoşunuza giderek, keyif alarak ve eğlenerek izlediğiniz bir video olmuştur. Kanalıma yeniyseniz abone olmayı ve video hoşunuza gittiyse bir like atmayı unutmayın. Bir farklı videoda görüşene dek hoşça kalın. Bay bay.